Rüyada deveye binmek, rüyayı gören kişinin çok güzel bir kısmet ya da fırsat ile karşılaşacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin şansının döneceğine ve her daim şansın onun ile olacağına delalet eder. Rüya sahibinin maddi anlamda oldukça büyük kazançları elde edeceğine, zenginliğe, bolluğa ve berekette kavuşacağına tabir olunur. Rüyayı gören kişinin herkesin arzu ettiği fırsatları elde edeceğine ve herkesin arzu ettiği bir yaşamı yaşayacağına da yorumlanıyor. Rüyada deveye binmiş birisini görmek. Rüyada deveye binmiş birisini görmek, rüyayı gören kişinin işlerinin artık yoluna gireceğine, rahat bir nefes alacağına delalet eder. Duaların kabulüne delalet eden bu rüya aynı zamanda hayallerinde gerçekleşeceğine yorumlanıyor. Rüyada beyaz bir deveye bindiğini görmek. Rüyada beyaz bir deveye bindiğini görmek, rüyayı gören kişinin sağlıklı ve mutlu bir yaşam süreceğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin işlerinin düzeleceğine, helal kazanç elde edeceğine ve geçim sıkıntısı çekmeyeceğine de yorumlanıyor. Rüyada devenin yavrusunu görmek. Rüyada yavru bir deve görmek, rüyayı gören kişinin evlatlar yok ise olacağına, evlatlarının da oldukça saygılı ve hayırlı evlatlar olacağına yorumlanır. Rüyada deve yavrusu evlatlardan gurur duymaya da delalet eder. Rüyada deve görmek. Rüyada deve görmek, rüyayı gören kişinin başarılar elde edeceğine, işinde getirisi yüksek olan projeler gerçekleştireceğine, zenginliğe ve bol kazanca delalet eder. Rüyayı gören kişinin her daim işlerinin yoluna gideceğine, şansın yanında olacağında tabir olunur.